Allah'ım, bugün annem yaptığı yemekten benimle karşı komşumuza da gönderdi. Arkadaşım Semih'in en sevdiği yemekmiş. Bana ve anneme teşekkür etti. Bu sevinç bana bir kandil gününü hatırlattı. Bütün aile oruçluyduk. İftara doğru Semra teyze de kapımızı çalmıştı. En sevdiğim tatlıdan getirmişti. Ona ben de teşekkür ettim. O da bana dedi ki, asıl rızkı yani yemeği gönderen Allah, ona da teşekkür etmelisin. Annemle vedalaştı, evine gitti. Sonra anneme dedim ki, anne biz de bir şeyler paylaşsak? Annem de iki eliyle yüzümü tuttu. Olur tabii, iyi kalpli küçük komşu dedi ve heyecanlı bir şekilde iftar sofrasına oturduk. Şimdi de Semra teyzenin dedikleri geldi aklıma. Allah'ım, ailemizin, sevdiklerimizin ve komşularımızın kalbindeki güzellikleri çoğalt. Bize verdiğin her türlü nimet için sana hamdolsun. Sen çok cömertsin. Bizi de cömertlerden eyle. Elimizde ve evimizde varken paylaşmayı nasip et. Bu ne güzel bir duygu. Arkadaşlarım da yaşasınlar. Amin. Allahu Ekber. Allahümme eslemtü vecihi ileyke. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. Amin.